Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhteremler, bugünkü sohbetimizde de oruçun fıkhıyla alakalı inşallah. Bunu araya soktuk çünkü orucun faziletleri, Ramazan ayı, oruç tutmanın sevabı vesaire, o konulara devam edeceğiz. Ancak fıkıh mevzusunu biraz öne alalım istedim ki yani yanlış yapmayalım, ibadetimizin sıhhatine bir zarar gelmesin. Bunların oruç mevzusu birçoğumuzun bildiği mevzular, bozanlar, bozmayanlar. Fakat bazı teferruat konular olabiliyor ki yılda bir de Ramazan tekrar edince unutulabiliyor. Veya insanda bir şüphe oluşabiliyor. Yani şu bozar mıydı, bozmaz mıydı gibi. İnşallah bunları hatırlamakta fayda var. Oruç ibadeti hicretten 1,5 sene sonra farz olan bir ibadet. Yani Medine-i Münevvere'de birçok hüküm zaten ibadet bölümü orada farz kılınmıştır. İslamiyet 5 esas üzerine oturtulmuş amel cihetinden. Bunlardan bir tanesi de Ramazan ayını oruç tutmaktır. Ben tutuyorum. 30 gün orucumu tutuyorum. Tutuyoruz da ama bunu fıkha göre tutmak mühim olandır. Yani benim adım Hıdır, elimden gelen budur tarzında değil. Allah ister kabul etsin, ister kabul etmesin, ben böyle tutuyorum değil. Ya Rabbimizin kabul edeceği şekilde. Allahu Teala'nın ayetlerde Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği ya da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadislerde bize bildirdiği ya da müçtehit ulemamızın ayet ve hadislerden çıkardığı sonuçlara göre, yani dini fıkhi disiplin geçerlilik içerisinde ibadetlerimizi yaparsak makbuldür. Yoksa kendi kafamıza göre yaparsak makbul olmaz. Bu yüzden fıkıh, yani ilmihal de diyoruz buna, bir kişiye o gün için güncel lazım olan bilgi demektir. Farza biz oruç tutuyorsak oruçla alakalı tüm konuları bilmemiz farzdır. Zekat veriyorsak, zengin isek zekatla alakalı konuları bilmemiz farz. Ama fakir olsak farz değil. Veya işte sağlıklı birisi olmasak veya akıl baliğ olmamış çocuk, 10 yaşındaki çocuğun oruç meselelerini bilmesi farz değildir. Bu yüzden yani madem ki oruç ayındayız, oruç tutuyoruz, oruçla alakalı fıkhi konuları tas tamam bilmek aslında ayrı bir mükellefiyet. Yani bir farza sebep olan şeyler farzdır. Madem ki oruç farziyetini yani biz icra edeceğiz, eda edeceğiz, o zaman bununla alakalı bilgileri, ilmi tahsil etmek de bize lazımdır. Muhteremler, orucun başta iki çeşidi var. Yani her amel ibadetle başlıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Öyle buyuruyor. Yani bütün ameller niyetlere göredir. İnnemel a'malu binniyat. Ne kadar amel varsa niyetlere göredir. Yani bu kimi ibadetin sıhhati niyete bağlıdır. Kimi ibadetin kemali niyete bağlıdır. Oruç da aynı şekilde namaz gibi, diğer farz ibadetler gibi. Evet, oruç da niyet olmadan olmaz. Hani bir kimse niyetsiz bir şekilde faraza gece uyudu bir de ertesi gün sabah oldu uyanmadı, öğlen oldu uyanmadı, ikindin oldu uyanmadı. Akşam ezan okunduktan sonra uyansa bakın ne oldu? Sahur vaktinden iftar vaktine kadar hiçbir şey ağzına girmedi. Yemedi, içmedi. Oruca aykırı bir iş yapmadı. Oruçlu olmuş olabilir mi? Hayır. Niye? Çünkü niyet etmediği için. Niyet oruçta farzdır. Peki niyet meselesini inceleyelim. Niyet meselesinde oruçlar ikiye ayrılır. Oruç bir, farz olan oruçlar vardır. İki, farz olmayan, nafile olan oruçlar vardır. Farz olan oruçlar, yani dinen tutulması mecbur olan oruçlarda belli bir zamanla, yani zamanı belirlenmiş belli bir zamanla alakalı olan oruçlar. Diyelim ki Ramazan orucu farzdır. Zamanı belli. Biz Şaban'ın son günü Ramazan niyet edemeyiz veya Ramazan bayramı birinci günü, Şevval'in birinci günü Ramazan'a niyet edemeyiz. Zamanı var. Evet, bunun zamanını Allah belirlemiş. Şehru Ramazan ellezî demiş. Dolayısıyla o ayda orucu tutmamız lazım. Zamanı belirli. İkincisi zamanı belirli adaklar. Yani siz dediniz ki şu işim olursa işte ben Muharrem ayında 5 gün oruç tutacağım dediniz. Veya Muharrem ayının ilk 5 günü dediniz. Zamanı belirlediniz. Muharrem ayının ilk 5 gününde oruç tutacağım dediniz. Şimdi ne oldu? Zamanı belirlenmiş adak oruç. Bu da aynı şekilde o sınıfa girecek. Buralarda fecüzü savmuhu biniyetin minelleyl. Geceden bu oruçlara niyet caiz olduğu gibi evet, sabah da öğlene kadar niyet edebilir. Yani Ramazan orucunu şimdi başlayalım. Farz oruç. Biz ne yaptık? Gece sahura kalktık. Yemeği bitirdikten sonra dedik ki niyet ettim Allah razı olsun bugünkü orucumu tutmaya. Dedik farz orucumu tutmaya niyeti yaptık. Tamam. Ama bir gün de oldu ki sahura kalkamadık. Bir uyandık ki işte sabah ezanı okunuyor. Sahur geçmiş yani veya güneşin doğmasına 20 dakika var. Bu süreçte yine niyet edebiliriz. Hatta daha ileri bir şey söyleyelim. Ya kişi olabilir ki sabah namazına da uyanamadı da saat 9'da uyandı, 11'de uyandı. Bu adam niyet edebilir mi? Evet, yine edebilir. Niçin? Çünkü oruç zaten vakti belirli. Ramazan ayı. Yani Ramazan ayında sadece Ramazan orucu tutulabilir. Dolayısıyla bu adamın niyeti geceden olduğu gibi öğlen ezanla 45 dakika kalıncaya kadar olabilir. Bugünkü saatte İzmir için konuşuyorum. Diğer vilayetler buna kıyas edilebilir. Öğlen ezanla 45 dakika, işte yarım 12.30'a kadar insan niyetini yapabilir. Ama öğlen ezanla 10 dakika kala uyansa, dese ki ben bugün oruca niyet ettim, olmaz. Çünkü artık vakit süresi doldu yani.
Burada vaktin süresi dolmuş oluyor. İşte nezri muayyenler de böyle. Hani Muharrem ayının ilk 5 gün oruç tutacağım dediği zaman o Muharrem ayı geldiğinde geceden niyet edebildiği gibi isterse uyanamadıysa şayet sabahta öğlene doğru da niyetini yapabilir. Bunda bir mahsur olmaz. İkinci sınıf oruçlar, niyetle alakalı ikinci bölüm oruçlar. Evet, Ramazan'ın kazası, vakti belirlenmeyen adak oruçlar, evet, ceza, kefaret oruçlar. Evet, bu oruçlarda illaki geceden niyet etmek şart. Şimdi ne dedik? Ramazan'ın kazası. Farada Ramazan'da hasta olduk, aşı olduk, iğne olduk, efendim yola çıktık, oruç tutamadık. Ramazan'dan sonra kaza yapacağız. Ramazan'dan sonra özel Ramazan'ın kazası için dinen belirlenmemiş ki. İstediğimiz zaman da tutabiliyoruz. Hanefi mezhebine göre yani ömrün sonuna kadar tutma hakkı var. Şafii mezhebine göre bir dahaki Ramazan'a kadar tutacak. Eğer o kazayı yapmazsa bir dahaki Ramazan'dan sonra hem kaza yapacak hem de ceza ödeyecek yani Şafii mezhebinde. Şimdi bu insan Ramazan'ın kazası için belirlenmiş bir vakit olmadığından dolayı illaki niyetini gece yapacak. Ramazan kazası tutarken sabah niyet olmaz. Adam uyudu kaldı, sabah uyandı, güneşe 20 dakika var, hadi ben bugün Ramazan kazasını tutayım diyemez. İşte o saat 9'da uyandı, 11'de uyandı, ben bugün Ramazan kazası tutayım diyemez. Veya adam dedi ki işte şu işim olursa Muharrem ayında 5 gün oruç tutacağım. Ama ne zaman? Başı mı, ortası mı, sonu mu, üçü mü, beşi mi onu belirlemedi. Sadece dedi ki 5 gün oruç tutacağım. Veya Muharrem ayı da demedi. Dedi ki benim şu işim olursa 5 gün oruç tutacağım. Burada adak, yani yapılan adağın vakti belirlenmediği için burada niyetin illaki gün başlamadan yani sahurdan evvel yapılması gerekiyor. Bunlar gündüzden niyet olmaz. Ama nafile ibadetlerde aynı Ramazan'ın kendisi gibi veya nezri muayyenler gibi nafile oruçlarda da öğlene kadar niyet etme hakkımız var. Yani bir adam uyandı ki işte uyudu, sabah namazına kalktı, kıldı, uyudu, 10'da uyandı. Ya dedi bugün oruçtayım, pazartesi bugün dedi veya perşembe dedi bugün nafile oruçtayım. Evet, niyet edip orucunu tutabilir. Şimdi niyet bahsi bu şekilde muhteremler. Demek ki niyet olmadan oruç olmaz. Niyet edeceğiz. Ha, burada bazı inceliklere parmak basalım. Dikkatinizi çekelim. 1. Ramazan'ın hepsine toptan Ramazan'ın başına niyet etsek olur mu? Olur. Bir insan dese ki ben işte Allah'ım sağlık sıhhat verdiği takdirde bütün Ramazan ayını tutacağım. Buna niyet ettim dedi mi? Olur yani. Ha, daha sonra ya hocam işte ben sahurda niyet etmeyi unutmuştum da o tarz endişelere mahal yok. Baştan yapılan niyet hepsi için geçerli olur. 2. Muhteremler, niyet kalple yapılması esastır. Dille yapılan niyet kalple yapılan niyete takviyedir. Bu oruçta da böyledir, zekatta da böyledir, namazda da böyledir. Bütün ibadetlerde böyledir. Yani önemli olan kalple yapılan niyettir. Dille yapılan niyet değil önemli olan. O takviyedir. Dolayısıyla bir insan sahura kalkıyor, yemek yiyor, ondan sonra suyunu içiyor, tamam diyor, bitti derken ezan okunuyor. Şimdi vatandaş açıp soru soruyor. Hocam diyor ben sahur yedim de Niyet edemedim, ezan okundu, benim orucum olur mu? Nasıl niyet edemedin? İşte diline söylemen şart değil zaten. Kalple geçirmen şart. Sen zaten orada bir fiili niyet yapıyorsun. Yani sahura karnın acıktığı için kalkmadın. Canın sıkıldığı için kalkmadın. Sahura oruç tutmak için kalktın. Dolayısıyla bu kalkman bir niyettir zaten. Niyet demek ne yaptığını bilmektir. Karar verebilmektir. Bugün ne yapacağına karar vermişsin sen. Sahura kalkmışsın, oruç tutacaksın yani. Dolayısıyla bu kalbi bir niyettir. Dil sadece takviye amacıyladır yani. Bu yüzden sakın ha endişeye düşmeyelim, bir şüpheye, orucumuzu bir şüpheye düşürmeyelim. Yani kişi kalbinden niyet ettikten sonra hiç önemi yok. Veya şöyle bir şey de soruluyor hocam. Ben diyor işte saat 5'te mesela imsak oluyor. Ben diyor 3'te kalktım, bir şeyler yedim içtim. Mesela 4'te diyor niyet aldım. 4'te diyor ben niyet ettim. Ondan sonra diyor su içebilir miyim? Daha imsak bir saat var. Yaptığı niyetle orucun başladığını düşünüyor. Hayır. Siz yani orucun vaktine niyet etmediniz. Gün içerisinde veya oruç vakti içerisinde oruç tutmaya niyet ettiniz. Oruç ne zaman başlar? İmsakla başlar. Dolayısıyla sen niyet etmiş olsan bile saat 4'te, imsak 5'te ise bir daha oturup sofrada yiyebilirsin. Bir daha da suda içebilirsin. Mühim olan ezandan evvel kes. Son, yani ezanı beklemeyelim muhteremler. Ezana kadar yemeyelim. Ezandan 2-3 dakika önce keselim. İhtiyatlı, tedbirli olalım. Akşam ezanda da aynı. Hemen ezan okunduğu gibi lokmayı atmayalım ağzımıza, hurmayı atmayalım. Bekleyelim ezan bitsin, en azından sonuna doğru yaklaşsın. Yani bir garanti edelim. Olabilir. Yani bir hocamız saate yanlış bakmış olabilir. 2 dakika önce okumuş olabilir. Tedbirli olalım. İhtiyatlı olmakta her zaman fayda vardır muhteremler. Demek ki sahurda da aynı şekilde, yani biz imsağa kadar yiyip içme hakkımız var. Ama burada tedbiren 2-3 dakika önce bırakalım. Sakın şunu yapmayalım. Yani ezan bitinceye kadar yenilebilir. Bunu evvelki sene, 2 sene önce televizyonlarda sohbet eden birisi söylemişti. Demişti ki ezan bitinceye kadar yemek yiyebilirsiniz. Muhteremler, çok yanlış bir görüş. Çünkü ezanın Allahu Ekber diye başlaması, yani orucun başladığını, sabah namazının kılınabileceğini, artık yemek yenmeyeceğini bize haber veriyor. Vakit girdi diyor ezanın başlaması. Yani ezan bitinceye kadar yemek yiyebilirsiniz. Çok yanlış bir fetva. Niçin? Burada Ahmet diye bir vatandaş var. Diyelim ki bu fetvaya uydu. Ezan bitinceye kadar yemek yiyecek. Ya sabah ezanı uzun makamda okuluyor. Yani 6 dakika 8 dakika okunan sabah ezanları var. Adam sabah yani ezan bitinceye kadar bir tane pişmiş tavuk yer ya. Yani ezan bitinceye kadar bir pişmiş tavuğu bitirebilir bir insan yani biraz zorlasa kendini. Nasıl ezan bitinceye kadar yemek yiyebilir? Böyle bir fetva olur mu yani? Ahmet güya bu fetvaya uydu, yemek yemeye devam ediyor. Mehmet de servise yetişecek, işe gidecek, vardiyası var. Bu da ezan okunmaya başladı diye sabah namazını kıldı. Niyet etti, namaza durdu.
Peki hangisininki geçerli, hangisinin geçersiz? İkisi aynı anda olamaz. Hem oruç hem sabah namazı, yani hem sahur yeme hem sabah namazı aynı anda olmaz. Çünkü yemek yiyorsa sabah namazının vakti girmemiştir. Eğer sabah namazı kılıyorsa yemek yeme vakti bitmiştir. Bunlar birbirine zıt şeyler. O zaman yani namaz kılanın kıldığı namaz olur. Niye? Ezan okundu, namaz başladı. Ha, Ramazan haricinde ezanlar geç okunuyor. Sabah ezanları 20 dakika, 25 dakika. Ama Ramazan'da tam imsak vaktinde okunuyor. Sabah namazının girdiği vakitte okunuyor. Dolayısıyla sabah namazı ezana mütakip kılınabilir. Ama ve lakin yani yemek yenemez. O yüzden o fetvaya sakın amel etmeyelim. Yani oruç işte ezan bitinceye kadar sahur yemeye devam edilir. Bu yanlıştır. Buna dikkat etmekte çok fayda var. Peki özetle niyet bahsinin önemini, niyet bahsindeki teferruatları işlemiş olduk. Evet, bir de Ramazan ayının nasıl orucun başlangıcı yani imsak vakti ise Ramazan'ın da başlangıcı hilaldir. Hilal yani gökyüzünde ayın ipince kıl gibi gözükmesi. Çoğu zaman birinci gün bu hilal gözükmez. Ancak ikinci gün, üçüncü gün gözükebilir yani. Bunun gözükmesi için yüksek tepelere çıkılması lazım. Havanın açık olması lazım. Işık kirliliği olmaması lazım vesaire vesaire. Bu bugün vatandaşların yapabileceği zor şeyler. Yani bunu eskiden farz-ı kifayeydi. Bazı Müslümanlar yapması en azından zorunluydu ki diğerlerine haber verebilsinler. Ama şimdi gerek Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından gerek rasathaneler tarafından bunlar bilimin de gelişmesiyle çok rahat bir şekilde takip edilebiliyor. Burada yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimine uymak geçerli olacaktır. O noktada kalbimizde herhangi bir şekke, şüpheye lüzum yok. Oruç vakti muhteremler sabah dedik ya imsakla başlar, akşam güneşin batışı yani akşam ezanıyla beraber oruç biter. Akşam olunca orucu bozmayız. Halk arasında bir ağız alışkanlığı, işte orucumu bozdum. Yani oruç bozulursa sakat olur. Orucu açtık diyebiliriz. Yani iftar oldu, artık yemek yeme hakkımız doğdu. Orucu açtık demek lazım. Orucu bozduk. Bozma kelimesi bozuk bir kelime. Yani ibadete ve herhangi bir şeye kullanmamak lazım. Sabah oruç vakti bu şekilde sabahtan akşama. Peki oruç nedir? Orucun manası. Oruç imsak demek. Yani geri durmak demek. Bir takım işlerden geri durmak. Normalde ya bir Müslüman tabii ki haramdan, günahtan kaçar. Ramazan'da hayli hayli kaçmamız lazım. Ramazan'da değil haramdan, günahtan, Ramazan'da normalde helal olan, mübah olan işlerden dahi kaçmak gerekiyor. Mesela oruç dediğimizde neden? Üç şeyden uzak durmak demektir. Bir, yeme, iki, içme, üç, cinsel ilişki. Bu üç işten uzak durunca insan Orucu tutmuş oluyor. Yani ağzından, burnundan herhangi bir gıda veya damar yoluyla, serumla vesaire. Her işte vitamin haplarıdır, şunlardır fark etmez. Bunların hepsi gıda maksadıyla, gıda veya gıda takviyesi olabilecek her şey vücuda girdiğinde orucu bozar. Ya da deva, yani ilaç mahiyetinde tedavi edici ilaçların da vücuda girmesi aynı şekilde orucu bozar. Bu bapta gıda veya deva maddesini yemek ya da içmek oruca engeldir. Bunlardan uzak durursak, bir de cinsel ilişkiden uzak durursak, yani bir insanın helaliyle, nikahlısıyla veya Allah korusun haram, yani zina yaparak haram bir karşı cinse uçkur açar cinsel ilişkiye girerse bu da evet oruca aykırı bir iş olmuş oluyor. Peki bunlar ne zaman yasak? Yeme, içme, cinsel ilişki gündüz oruç vaktinde yasak. Gece herhangi bir mahsur yok. Daha önceki ümmetlerde Ramazan ayı veya oruç ayı diyelim onlara göre, oruç ayı süresince kesinlikle kadın erkek birbirine yaklaşamazmış. Ama bizim dinimizde Rabbimizin bize rahmeti, kolaylığı, bizim şeriatimiz kolaylık dinidir. Şeriatında dolayısıyla bir kolaylık gösterilmiş. Gündüz yasak ama iftardan sahura kadar evet bu yemede, içmede veya cinsel yaklaşımda başka bir mani yoksa dinen oruçla alakalı bir mani yoktur. Eğer bir insan, hani dedik ki oruç geri durmak bunlardan. Peki ya unutarak bunları yaparsa? Bir adam unutarak yedi, unutarak içti, unutarak cinsel ilişkide bulundu. Ya olur mu öyle şey? Olabilir ya, senin başına gelmez, onun başına gelmez ama şunun başına gelebilir yani. Adam unutarak böyle bir hadise yaşayabilir. Yeme içme birçok kimsenin başına gelebilir ama cinsel ilişki olabilir. Bazı insanların yani o an için bir nutku tutulur, o an için bir yani basireti kapanır. Unutabilir yani, bir şekilde olabilir. Eğer unutarak yese, içse veya cinsel ilişkiye girse asla orucu bozulmaz. Orucun hiçbir zarar gelmez. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam unutarak yiyen içene Allah yediriyor buyuruyor. Zaten fıkhi olarak da unutarak yiyen içen insana oruçlu olduğu hatırlatılır mı, hatırlatılmaz mı? Burada ölçü şu. Eğer yiyen kimse çocuksa, yaşlıysa, zayıf birisi ise, hasta birisi ise, yani oruçta zorlanan biri ise özetle bu adama hatırlatılmaz. Evet, bu çocuk veya bu kadın, bu adam, yaşlı neyse yemeye içmeye devam etse de hatırlatılmaz. Ama yiyen kişi genç, pehlivan, yapılı, sağlıklı, herhangi bir mahsuru yok. Ona hatırlatılır. Denilir ki kardeşim sen oruçlusun, yanlış yapıyor, yani yemek yiyorsun, unutmuşsun diye hatırlatma yapılabilir yani. Aynı şekilde bir insan uykuda rüyalansa yine orucuna hiçbir zarar gelmez. Çünkü oruçla gusül abdesti aslında direkt ilişkili değil.
Ama dolaylı yönden ilişki var. Nedir? Adam oruçluyken cinsel ilişkiye girip cünüp olduğu için orucu bozulur. Aslında hani cünüp olduğundan değil de cinsel ilişkiye girdiği için oruç bozuluyor. Burada o zaman asıl orucu bozan cünüplük değil. Bir insan oruçluyken uyudu sahurdan sonra, özellikle gençlerde ya bir rüyalanma, ihtilam oldu. Halk arasında işte kamyon devrildi derler. Diyelim ki böyle bir hadise cereyan etti. Tamam. Bu kalktı, eyvah ben böyle olmuşum, tamam benim oruç gitti, ben yiyeyim içeyim diyemez. Orucuna hiçbir zarar yok. Çünkü onun elinde olan bir hadise değil. Onun yani isteğiyle gerçekleşen bir durum değil. O kişinin orucuna hiçbir zarar gelmemiştir. Evet, bu insan orucuna devam etmelidir yani. Veya yani bir karşı cinsi gördü. Karşı cinsi gördü, fiziksel temas olmadı. Sadece bakarak etkilendi karşı cinsten ve bir boşalma gerçekleşse yine orucuna bir zarar gelmez. Yani orucu bozulmaz, zarar gelmez derken günaha girmiş olur, ayrı konu. Burada kendi hanımı bile olsa yani cinsel bakışma, şehvetle bakışma kendi helali bile olsa oruçluyken yanlıştır. Doğru bir tutum değildir. Ama faraza böyle bir şey gerçekleşti. Helaline veya haram karşı bir cinse baktı, bir boşalma gerçekleşse fiziksel temas olmadığı için yine oruç bozulmaz. Veya bir insan hacamat yaptırsa, yani hacamat nedir? İşte kupayla vakumlanıp oraların jiletle delinip de deriyle et arasındaki toksin birikmiş kanların alınması kılcal damarlardan. Onun alınma yöntemi, tekniği çok sünnettir, çok tedavi edici bir şeydir hacamat. Bunu yaptırsa yani burada orucu bozmaz ama mekruh olabilir. Kim için? Yani kan verdiği takdirde zayıf düşüp de böyle bayılacak gibi akşama kadar böyle solmuş bir vaziyette gezecekse kardeşim bunu iftardan sonra yap veya bunu Ramazan'dan sonra yap yani. Acelesi yok. Ha, ama illa tıbbi bir gerekçeyse, bir sebepse veya bir belli bir program uygulanıyorsa, belli bir periyotta kan veriyorsa, ha o zaman etkilenmeyecekse, güçlü, kuvvetli, zinde birisi ise oruca hacamatın zararı yok. Veya Kızılay kan alsa, oruçluyken Kızılay'a kan verebilir miyiz? Verebiliriz. Hiçbir oruca zararı olmaz. Dediğim gibi sadece zayıf düşeceği için mekruh olur. Bir adam diyorsa ki ben 2 metrelik adamım, İzmandut gibi bir adamım, güçlüyüm, pehlivanım, ben kan versem beni hiç etkilemiyor, hiç zayıf, yani santim bile hissetmiyorum diyorsa Kızılay'a da kan verebilir. Yeter ki yani orada sadece kan alınsın. Şimdi trombosit ayrı, yani bir taraftan alınıp da diğer taraftan verilen türler var. O orucu bozar. Çünkü orada kan giriyor geri vücuda, dışarıdan bir şey girmiş oluyor. Veya işte yani adam böyle bir bayılır gibi oldu da işte ağzına su döktüler falan filan. Bu sebeplerle oruç bozulmuş olur. Sadece Kızılay'a kan vermiş, kırmızı kan vermiş olsa Bundan dolayı da oruç bozulmaz. Ancak zayıf düşerse mekruh olur. Yine sürme çekse oruç bozulmaz. Yani göz kapağının etrafına, altına bir insan sürme çekmiş olsa bu da bir boyadır. Yani göz sağlığını korumak adına, kirpikleri güçlendirmek adına bu da Peygamberimizin sünnetlerinden. Sadece kadınlara değil erkeklere de sünnet. Hatta yani erkeklere daha çok sünnet çünkü kadınlar bunu ancak evde yapabilir. Dışarıda, sokakta yapamazlar. Aynı parfüm gibi, yani makyaj gibi, diğerleri gibi. Bu da yani Allah'tan korkan bir Müslüman kadının dışarıda bunları yapmaması gerekir. Ama evin içerisinde kocasına istediği zaman süslenebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Evet. Demek ki bu sürme yapmakta oruca bir zararı yok. Veya bir insan karşı işte helali olan veya haram da olabilir olarak biz bunu inceleyelim. Öpmüş olsa yine orucu bozulmaz. Sadece öpmeyle. Yani bu olabilir ki adam yolculuğa gidecek kardeşim. Buradan İstanbul'a gidecek de bir hafta 10 gün kalacak. Ya hanımıyla vedalaştı. Yani öptüler birbirlerini. Burada yani bir tehlike oluşmadıktan sonra tehlikeye yönelik bir ortam yani yoksa bunda da herhangi bir söz, yani orucu bozacak bir durum söz konusu olmaz. Mekruhluk da olmaz. Ancak deminki söylediğimiz maddelerin bir de şu şöyle olanları var. Yani kişi öperken fiziksel temas oluyor ya, akabinde boşalma olsa erkek veya kadın oruç bozulur. Çünkü burada fiziksel temas oldu. Deminkinde dikkat edin. Sadece bakarak boşalsa oruç bozulmuyor dedik. Orucuna devam edecek. Ama burada fiziksel temas olduğundan dolayı evet oruç bozulur. Fakat bu orucuna bir gün kazası gerekir. Yani cinsel ilişkinin direkt kendisi yapılmadığı için kefaret gerekmez. Sadece evet bir gün güne gün kaza tutması gerekir. Ama kişi diyor kendine eminse öpmesinde yani fiziksel temas olarak öpüp herhangi bir sıkıntı, mekruhluk da olmaz. Hani orucu bozmadığı gibi mekruhluk da olmaz. Diyelim ki yaşlı olduklarını kabul edelim. Diyelim ki ortam müsait değil. Faraza o işte şeye gidiyor, Umre'ye gidiyor havaalanında. Ya havaalanında bunlar tuttular, kucakladılar birbirlerini, efendim vedalaştılar da o ara öptü yani havaalanında herhangi bir yani bu işin ilerleme korkusu yok. Dolayısıyla öyle bir ortam müsait olmadığı için bu tür bir öpmede de herhangi bir mekruhluk söz konusu olmaz. Ama aynı vedalaşmayı evde baş başa olsalar, kadın erkek, karı koca baş başa olsalar ve belli bir zaman müsaitliği, mekan müsait zaten, bir zaman müsaitliği de olsa o zaman mekruh olur. Özellikle gençlerde mekruh olur. Fren tutmayabilir. Bu işin sonu oruçlu ikisi de bu işin sonu yani öpmeyle başlayıp cima, cinsel ilişkiyle bitebilir. Bu sefer iş kefarete döner. 61'e döner yani. Bu yüzden eğer zaman ve mekan müsaitse cinsel ilişkiye burada öpme işlemi dinen doğru olmaz, mekruh olur. Peki kusmayla abdest bozulur mu? Bunu çok soruyor insanlar. Elimde Kuduri kitabı var. Ben Kuduri kitabından inşallah Hanefi mezhebine göre bu aktardıklarım.
Evet, kussa. Burada ikiye ayrılıyor kusmalar. Diyor ki eğer kendi istemeden kusarsa bozulmaz. Faraza bir şey gördü, bir hayvan ölüsü gördü diyelim. Mide bulandırıcı bir şey gördü. Midesi öğürdü, istifra etti. Bunda oruç bozulmaz. Kendi parmağını sokup kusturursa, faraza kendini kustursa, burada da bakılır. Eğer kustuğu az bir şeyse yine orucu bozulmaz. Ama kustuğu fazlaysa, yani ağız dolusu, ağız dolusunun ölçüsü nedir? Yani bir ölçeğe mi koyacak? Hayır. Ağzında tutamadı, dışarıya fışkırdıysa buna ağız dolusu diyoruz. Evet, ağız dolusu olan kusma orucu bozar. Neden? Aslında yine kusma değil de bozan, o ağız dolusu olduğu için zapt edilemeyeceğinden, yani çıkıp belli bir bölümün girme ihtimali olur mu? Geriye kaçma ihtimalinden dolayı oruç bozuluyor. Demek ki kişi bilerek, isteyerek kusar. Bu da ağız dolusu olursa orucu bozulur. Bir güne bir gün kaza gerekir. Ama kendini kusturmazsa ya kendi bir başka sebepten dolayı, yani doğal olarak kusmuş olursa, evet, o zaman orucu bozulmaz diyoruz. Evet. Burada muhteremler buraya kadar orucu ve orucu bozmayanları işledik. İnşallah nasip olursa yarınki dersimizde de orucu bozmayan, orucu bozan işleri işleyeceğiz. Bugün orucu bozmayanlar işledik. Yarın da nasip olursa inşallah orucu bozmayanlardan devam edeceğiz. Rabbim hepimize sağlıklı, sıhhatli, yani dinen fıkıh ölçülerine göre sıhhatli ibadetler nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle bu tür yanlışlardan muhafaza eylesin inşallah. Orucumuza hiç leke sürmeden pırıl pırıl tertemiz bir oruç Rabbimize sunabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.